Bu kadar Müslüman, iki milyon İslam alemi dua yapıyor. Niçin icabet olmuyoruz? Vaazlanmamak kadar büyük bir bela ve musibet yok. Evvela onu söyleyelim. Hatta beladan vaazlanmamak kadar büyük musibet yokmuş. Mesela şu an biliyorsunuz Müslümanların üzerine büyük bir bela geldi ve hakikaten biz sadece bunu burada konuşuyoruz. on dört secdeler yapıyoruz. Fetih sureleri okuyoruz. Yasinler okuyoruz. Cuma geceleri bir araya geliyoruz. Dualar Hatmi Şerif'te sabah akşam sabah akşam. Yüzlerce halkada bu dualar yapılıyor. Bu kadar Müslüman, iki milyon İslam alemi dua yapıyor. Niçin icabet olmuyoruz? Bence bunu hepimiz içimize dönük. Şimdi ben bunların sebebini nereden bileyim, neredense diyeyim. Duamız neden müstecap değil? Sebebini ben bilmem. Allah bilir. Ama bir ille söyleyebilirim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Harbi'nde düşmanlar on bin küsür orduyla beraber Müslümanların üzerine geldiği zaman Medine'yi şu içinde bulunmuş olduğum kürsünün içi düşünün. Şuraları Uhud dağlarını düşünün. Burası da Medine'nin ön tarafındaki düşmanların geleceği alan. Kilometrelerce geniş, uzun, girenin aklının içinden çıkamayacağı, karşıdan karşıya atlayamayacağı kadar derinlikte bir hafta on gün gibi bir zaman içerisinde Müslümanlar ne yapmışlardır? Hendek kazmışlardır. Kimle beraber? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber. Efendimiz bizzat kazmıştı. Siz kazın, ben şurada çadırda biraz yatayım dememiştir. Sahabeyle beraber o da taş taşımıştır kucağında, sahabiler kucaklarında ve öyle zamanlar gelmiştir. Hazreti Selman çok güçlü bir sahabiymiş. on kişinin yaptığı işi tek başına yaparmış. O yüzden Ensar bir taraftan tutup onu, Selman bizdendir, bize gelsin de bizim hendekleri kazsın. Öbür taraftan muhacirin de diğer taraftan asılır, Selman bizden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman bizden buyurmuş. İşi kavgayı bitirmiş. Selman Efendimizin bile kıramadığı bir kaya parçası Resulullah Efendimiz aleyhisselam o mübarek kayayı kırdığını ve her defasında bir kıvılcım, işte Kisra'nın, Yemen'in, Kayser'in, oranın anahtarları bize verildi. Düşman karşıdan geliyor Müslümanlar. Meydana çıkacak imkanları yok. Münafıkların eline güzel bir malzeme düşmüştür. Biz şuraya helaya gidemiyoruz korkudan. Muhammed size ne vaat ediyor demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Görüyorsunuz mu? Velhasılı kelam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet dua yapmıştır. Duası da müstecaptır. Duası ne zaman müstecap olmuştur? Hendekleri kazmıştır. Kazmadan dua yapsaydı, ordu gelirken Allah onları yere batırsaydı olmayacak bir şey değil ki. Hendekler kazıldı. Tam üç haftayı aşkın bir süre mevsim kış, geceleri ayaz. Öyle bir ayaz ki sığınacak bir şeyiniz yok. dört beş kilometre geride Medine, evler arka tarafta, siz cephedesiniz, cepheyi terk edemiyorsunuz. Çoluk çocuk hanım hepsi geride. Geride de ayrı bir tehlike var. Beni Kureyza Yahudileri kalleşlik yapıp, hainlik yapıp, Resulullah Efendimiz'in sözleşmeyi bozup maalesef Müslümanların ırzlarına tecavüze kalkmışlardır. Ama muvaffak olamamışlardır.
Efendimiz Aleyhisselam onların da cezasını kesmiştir. Oralar ayrı. Aslında ben dua niçin kabul, niçin kabul değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün gece sahabe-i kiram Efendimiz tabiri caizse tir tir titriyor. Gündüz harp bir başlıyor. Öyle kızıştığı anlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğlen, ikindi, akşam yatsı namazları kazaya kalmıştır. Düşman bir an bile aman vermemiştir ki en azından abdest alıp farzı kılabilsinler. Bu kadar bir bile meydan yoktur. Ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselam onlara beddua etmiştir. Onlar bizim bu namazlarımızı kaçırttılar. Allah onların evlerini, ocaklarını, karınlarını, kabirlerini ateşle doldursun buyurmuştur. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir Efendimiz de hep gözü fırsat buldukça o Mescid-i Seba'ya çıkıp geriden evlerini, çoluk çocuk ne oldu? Beni Kureyza Yahudileri anlaşmayı bozduğundan dolayı her an ne yapabilirler? Çoluğu çocuğu kapıp esir edebilirler. Müslümanlar cepheden ayrılamıyor. Geride durum çok vahim. Efendimiz Aleyhisselam bu işin sonuna doğru üç hafta geçince artık pazartesi günü dua etmişler. Bir icabet eseri görülmemiş. Salı, çarşamba, çarşamba günü uzun uzun dua edip ikindi vaktine yakın icabet görünce o geceden itibaren Cenab-ı Hak onları bir rüzgar gönderiyor ve onları perişan ediyor. Melekler de iniyor, tekbir getirerek beraber artık düşman alabildiğini alıyor, alamadığını bırakıyor. Umduğuna nail olamadan geri gidiyor. Bu öyle bir şeydir ki cemaat-i müslimin yaşamayan bunu bilmez. Biz şimdi Gazze'yi anlamamız mümkün değil. Ben size bir tasvir yapayım mı? Şu anda bir telefon gelse hepimizin oğlu olanlar oğlunu gözünün önüne alsın. Olmayanlar torununu gözüne alsın. Oğlun şu anda evde değil. Ben kapıyı da kapattım. Yatağına da baktım. Şu an oğlun evde yok. Peki bu haberden sonra beni biriniz kürsüde tutabilir misiniz? Ya dur ben şimdi burada sohbet anlatıyorum veya şu cemaatten bir tanesini. Ya şu an sohbetteyim. Sonra diyecek bir insan var mıdır? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Buradan sağ salim eve bile zor varırız. Hani biraz daha bunun korkuncunu da tasavvur edebilirsiniz yani. Şu anda işte aşağıdan da bir araba sesi geldi, bir şu sesi geldi. Acaba bizim oğlan mı, bizim kız mı? Kız yok evde. Düşün. Eve gidinceye kadar var ya elimiz ayağımız boşalır. Direksiyon tutamayız. Allah başa vermesin Celle Celaluhu. Şu an Gazze'yi düşünün. Bunun en karanlık senaryosunu yaşıyorlar. Ve düşen insanları da bir çuval tutuyorlar. Bir tane battaniye elleriyle beraber altta kalan insanların tek tek şeylerini koyuyorlar. Biz bunu nasıl anlayacağız? Allah aşkına ben soruyorum şimdi. Ben bunu çay içerken, köfte yerken ben nasıl anlayacağım Gazze'yi? Mümkün değil. Allah başa vermesin cemaat-i müslimin. Hatta diyor ki Cenab-ı Hak, Allah hakkında öyle bir zan yaptınız ki acaba Allah bizi bıraktı mı? Yardım etmeyecek mi? Yardım gelecek mi? Gelmeyecek mi? Ne olacak halimiz, akıbetimiz diye Müslümanlar bile Şiddetli bir sarsıntı, sarsıntıyla sar, sallandılar. Ondan sonra Mevla yardımını gönderdi. Ordularını indirdi. Ama demek ki cemaat-i Müslümin ne lazım? O hendeklerin kazılması lazım. Düşmanla kıyasıya ki kaç tane şehit de verildi. O korkular yaşandı. Ondan sonra Cenab-ı Hak yardımını gönderdi. Şimdi herkesin bir hesabı var ya, Cenab-ı Hakk'ın da mutlaka bir hesabı var. Herkesin hesabı şaşar, Cenab-ı Hakk'ın hesabı şaşmaz. Ne söyledim? Biz zahiri sebeplere sarılacağız. Batının sebepleri de Mevla Teala Hazretlerinden zaferi bekleyeceğiz. Yani sefer bizden, zafer Allah'tan. Biz hiçbir şey yapmadan sadece ve sadece dua yaparsak o da tek başına yeterli gelmez. Ama duasız da zafer olur mu? Duasız da zafer olmaz. Eğer duasız zafer olsaydı Resulullah Efendimiz Aleyhisselam hiç bu kadar dua etmezdi. Sadece savaşırdı. Hem savaştı hem mübarek üzerindeki biliyorsunuz cübbesi düşünceye kadar o kadar uzun dualar etti. O kadar uzun secdelere kapındı. O kadar uzun namazlar kıldı. Gece gündüz. Fethin başından sonuna kadar çarpışıyor, geliyor, biraz istirahat namaz. Dua yani. Namaz dua. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri fethi gönderiyor cemaat-i Müslümin.